Her paylaştığıma o kadar da takılmayın. Çünkü her paylaştığımı yaşamıyorum. Tıpkı her yaşadığımı paylaşmadığım gibi.
Düşler kurdum, gördün mü?
Yani Yunus'ta iki şahsiyet mi var diyorsunuz? İki Yunus. İlki yanağına tokadı yiyince ötekini uzatan, ikincisi ise bir yanağına tokadı yiyince karşılığını veren Yunus, öyle mi?
Hayır. Böyle bir ikilikten söz edilemez. Yunus tokat da yemez, tokat da atmaz.
Fuchs, kaç yaşına giriyorsun? Yolumuzda devam ediyoruz kardeşim. Sana nice nice güzel yaşlar. En güzel günler seninle olsun. En güzel başarılar, para, sağlık. O yok ama belki. En güzeli yemekler, içecekler, şarkılar, türküler, hayat, günler, aylar, yıllar. Hepsinin en güzeli seninle olsun dostum benim. Seni seviyorum. Nice yıllara, nice yaşlara. Sago. Peace.
Ne oluyor ya?
Bu saate kadar kiminleysen onun yanında kal. Sakın eve geleyim deme hovarda bakkal.